Herkese merhaba. Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Lezzetli bir tarif ile karşınızdayım. Tarif defterimin ilk tariflerinden bir anne tarifi, sulu poğaça diye kayıtlı suyla yapılan lezzetli bir poğaça tarifi olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz. Malzemeleri açıklama kısmında da belirteceğim. İlk önce kabımın içerisine bir paket yaş mayayı küçük küçük parçalar haline gelecek şekilde ufalıyorum. Ve yavaş yavaş diğer malzemelerimi de ekliyorum. 1 çay bardağı kadar toz şekerim var. 1 su bardağı sıvı yağım var. Ben bardak ölçüsü olarak 250 mililitrelik bardak ölçüsü kullanıyorum. 2 su bardağı da oda ısısında suyum var. Onları da ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Onu da ekledikten sonra sıvı malzemelerimi ilk önce bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Şimdi azar azar un ilave ederek ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağız. İlk etapta çırpıcı ile biraz un ekleyerek yoğurduktan sonra daha sonrasında da elle yoğurmaya devam edeceğim. Kıvamı bu şekilde olan bir hamur elde ettik. Hamurumuzu mayalandırmıyoruz. Sadece tepsi mayası yapacağız. Kıvamı bu şekilde olacak. Sade de yapabilirsiniz. Ben peynirli ve zeytin ezmeli olarak yaptım sulu poğaçalarımı. Hamurumdan bu şekilde iri parçalar kopartıyorum ve beze haline getiriyorum. Daha sonra tezgahın üzerinde elle birlikte küçük bir tabak olacak şekilde açıyorum. İçerisine margarin ekleyeceğiz. Ben bu şekilde kahvaltılık margarinden kolay sürülebilen olanlardan kullandım. Siz tereyağını da oda ısısına getirmiş yumuşak tereyağı ya da margarin de kullanabilirsiniz. 5-6 yerine gelecek şekilde bu şekilde küçük küçük parçalar ekliyorum. İlk önce peynirli yapıyorum. Bu şekilde her tarafına gelecek. Peynirini ekledim ve kendi etrafında katlıyorum.
Tezgahta biraz uzatmak için bu şekilde elle ileri geri yaparak hamurumu biraz uzatıyorum. Yırtılmalar olacaktır. Bu hiç önemli değil. Zaten içe doğru katlayacağımız için onlar ortadan kaybolacak. Yeterince uzattıktan sonra kendi etrafında rulo yapıyorum. Ve en sonda kalan parçayı da alta gelecek şekilde katlıyorum. Ve ilk poğaçamız hazır. Tepsime yerleştiriyorum. Tekrar göstermek istedim. Hamurumu bu şekilde açtım. 5-6 yerine gelecek şekilde margarinimden ekledim. Bu sefer zeytin ezmeli yapıyorum poğaçamı. Çok fazla koymuyorum ki dışına çok fazla taşmasın diye. Yine taşabilir, hiç problem değil. Açılmalar da olabilir ama katladığımız zaman iç kısma geleceği için bize çok fazla sıkıntı yaratmayacaktır. Yine ileri geri yaparak uzatıyoruz hamurumuzu. Kendi etrafında rulo yapıyoruz. En son kalan parçayı da alt kısmına açılmaması için yerleştiriyoruz ve bütün hepsini bu şekilde hazırlıyoruz. Fırınımızı 200 derece ayarda, alt üst ayarda ayarlıyoruz. Fırınımız ısınırken biz de hamurumuzu dinlendireceğiz. Bu şekilde yumurta sarımızı da sürüyoruz. İsterseniz akını hamurumuzu yoğururken içine de katabilirsiniz. Çörek otu da serptikten sonra tepsi mayası için dinlendiriyoruz. Ben tepsimin üzerine ızgara telini koyduktan sonra üzerine temiz bir bez örtüp 40 dakika kadar mayalanması için bekletiyorum. Ve poğaçam pişti. Çok lezzetli, yumuşacık bir poğaça tarifi oldu. Sade de yapabilirsiniz, peynirli zeytinli de yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız da çok sevinirim. Şimdi iç dokusunu beraber bakalım. Bu şekilde yumuşacık, altı da çok güzel kızardı. İç kısmı da bu şekilde. Az malzeme ile lezzetli, pratik, yumuşacık poğaçalar yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.